Bana A bölü B oranını sorduğu için K yazmadım. Sadece iki ile beş aldım. A'yı iki, B'yi beş alırsam oran iki bölü beş olur. Yani cevap B seçeneğidir. Geldik bir başka soru grubuna. En başta belirttiğimiz gibi herhangi bir problemi soru olarak sorabilir. Herhangi bir işlemi soru olarak sorabilir. Herhangi bir oyun stratejisini soru olarak sorabilir. Soru içerisinde verilen açıklama neyse o açıklamayı değerlendirip ona göre çözümleme yapmak durumundayım. Sorumuz şu. Bir sayı sisteminde bir yerine A, beş yerine B, on yerine C, yirmi yerine D, elli yerine E, yüz yerine F, beş yüz yerine K, bin yerine M harfleri kullanılmaktadır. Bu sistemde yalnızca pozitif tam sayılar, birlik, beşlik, onluk, yirmilik, ellilik, yüzlük, beş yüzlük ve binlik sayıların sembolleri yan yana sıralanarak yazılır. Bu sistemde bir sembol yan yana en fazla dört kez yazılabilir. Şimdi örneklere çok dikkat edin. Açıklama genelde size yetmeyecektir ama açıklamadaki temel kıstası örnek üzerinde test edip soruya geçmeniz gerekir. Diyor ki üç eşittir A, A, A. A bire karşılık geliyordu. Bu yüzden üç tane A üç sayısına karşılık gelir. yedi için B, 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 A, A demiş. Arkadaşlar B beş, A da bir. beş artı iki tane A olduğu için iki, yediye eşittir. on sekiz yerine C, B, A, A, A demiş. C on, B beş, etti on beş. on sekiz olması için üç daha lazım. Bu yüzden üç tane A. beş yüz elli bir K, E, A demiş. Arkadaşlar K beş yüz, E elli, etti beş yüz elli. A da bir olduğuna göre beş yüz elli bir. Yani sayıları yazarken aslında bir çeşit çözümleme yapıyorsunuz ama çözümlemeyi bir, beş, on, yirmi, elli, yüz, beş yüz ve bin için kullanıyorsunuz. Şimdi K E A, F E B sayılarının toplamını vermiş. Bu işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Hemen yazıyorum bakın yerine. K beş yüzdü, E elli idi, A da birdi. Yani burası beş yüz elli bir. Zaten açıklamada da K E A'yı hazır vermiş. Peki F E B ne? F yüz, E elli, yüz elli, B de beş, yani yüz elli beş. Şimdi toplayalım. bir beş daha altı, beş beş daha on elde var bir, beş bir daha altı, bir de elde yedi.
Arkadaşlar madem bunu yazacağım o zaman bakın yedi yüz altıyı nasıl çözümleyeceğim. yedi yüz altı sayısı için önce yedi yüzün içinde olan en büyük değer beş yüz olduğu için yedi yüz altıyı beş yüze bölüyorum. Bir kere var beş yüz, çıkardım iki yüz altı. Eğer beş yüzden bir tane varsa beş yüz yerine K yazdığım için bir tane K olmak zorunda. beş yüzden sonra en büyük değer iki yüz olduğu için iki yüz altıyı yüze bölüyorum. iki kere var iki yüz. Çıkardım altı kaldı. iki defa olduğu için yüz de F'yi gösterdiği için iki tane F yazıyorum. altının içinde beş arayacağım. Bir tane beş var. Çıkardım bir kaldı. Bir tane beş olduğu için bir tane B. Kalan da bir olduğu için bir tane A kullanmak zorundayım. Yani işlemin sonucu K, F, F, B, A olmak üzere D seçeneğidir. Aynı sorunun ikinci maddesi. X yanda verilen sayı sistemine göre üç basamaklı bir sayı V. yedi yüz yirmi altıdan X çıkınca iki yüz on beş olduğuna göre X kaçtır demiş. Arkadaşlar bu çıkarma işlemini bir yan yana yazalım. Bakın yedi yüz yirmi altı eksi X eşittir iki yüz on beş demiş. Şimdi X'i sağa göndereceğim. Sayıyı sola göndereceğim. Ne olacak? yedi yüz yirmi altı eksi iki yüz on beş eşittir X. Yani X ne olacak? altıdan beş çıktı bir, ikiden bir çıktı bir, yediden iki çıktı beş. beş yüz on bir yapacak. Bunun içinde bir beş yüz var. beş yüz için K yazıyorum. on var. on için C yazıyorum. bir var. bir için de A yazıyorum. İşlemin sonucu K C A yani E seçeneğidir. Ve işlemin üçüncü sorusu. M, K, F, D, D biçiminde verilen sayıyı D, C, C biçiminde verilen sayıya bölmüş. Bölüm X kalan sıfır olmuş. Yani kalansız bölme işlemi var, tam bölme işlemi var. Yani D, C, C ile X'in çarpımı direkt verilen sayıya eşit olacak. Peki bu sayı ne? Arkadaşlar M bin, K beş yüz, F yüz. Yani burada bir bin, beş yüz, yüz daha altı yüz var. F yüzdü kullandım. iki tane D var. D yirmi olduğuna göre iki tane D kırk yapacak. Yani bin altı yüz kırk sayısına karşılık gelecek. Peki D C C ne? D yirmi, C de on, yirmi, iki tane on daha yirmi. Yani bunu kırka bölmemi isteyecek. Bölelim.
<coughs> bin altı yüz kırkı kırka bölüyorum. yüz altmış dörtte kırk dört kere var. yüz altmış kaldı dört. sıfırı indirdim. kırkta kırk bir kere var. kırk çıkardım sıfır. Peki kırk biri neyle göstereceğim? kırk bir için, kırk bir için arkadaşlar D yirmi olduğuna göre iki tane D yazacağım. kırk. Sondaki bir için de A'yı kullanacağım. D D A X'in değeri olacak. Evet. Geldik sıradaki soruya. Sırada bir piramit var. Bu piramit üzerinde bazı daireler vermiş ve bu daireler içine bazı sayılar yazmamı istiyor. O sayıları da belli bir kurala göre yazmamı istiyor. Bakın soruda ne demiş. Yandaki şekilde birinci satırdaki dairenin içinde bulunan sayı, ikinci satırdaki dairelerin içinde bulunan sayıların farkına eşittir. İkinci satırdaki dairelerin içinde bulunan sayılar, üçüncü satırda bulunan dairelerin içindeki sayıların ikişerli çarpımlarından en küçük ve en büyük olanlarıdır. Üçüncü satırdaki dairelerin içinde bulunan sayılar, dördüncü satırda bulunan en küçük sayı ile diğer sayıların ikişer ikişer toplamıdır. Dördüncü satırdaki ardışık tek doğal sayılar bulunmaktadır. Herhangi bir satırda sayılar soldan sağa doğru gittikçe artmaktadır. Buna göre diyor dördüncü satırdaki en büyük sayı dokuz olduğuna göre ikinci satırdaki en küçük sayı kaçtır? Haydi çizelim. Birinci satır, ikinci satır, üçüncü satır ve dördüncü satır. Şimdi arkadaşlar diyor ki dördüncü satırda ardışık tek doğal sayılar bulunmaktadır. Ve diyor ki dördüncü satırdaki en büyük sayı dokuzdur. Ve diyor ki soldan sağa doğru gittikçe artmaktadır. O zaman dördüncü satırdaki en büyük sayı en sağdaki sayı. O da dokuz. E ardışık tek doğal sayılar varsa bir öncesi yedi, bir öncesi beş, bir öncesi üç. Şimdi üçüncü satırdaki dairelerin içinde bulunan sayılar dördüncü satırda bulunan en küçük sayı ile diğer sayıların ikişer ikişer toplamıdır. Hadi toplayalım. üç ile beşi topladım sekiz. üç ile yediyi topladım on. üç ile dokuzu topladım on iki. Bunları da yazdım. Ve ikinci satırdaki dairelerin içinde bulunan sayılar üçüncü satırdaki dairelerin içlerindeki sayıların ikişerli çarpımlarından en küçük ve en büyük olanlarıdır.
O zaman çarpımın en büyük ve en küçük değerini bulmak için en küçük değerde küçük iki sayı, en büyük değerde büyük iki sayıyı çarpmam lazım. sekiz kere on seksen, on kere on iki yüz yirmi. Ve birinci satırdaki dairenin içinde bulunan sayı ikinci satırdaki sayıların farkıymış. yüz yirmiden seksen çıktı kırk. Şu anda bütün sayıları yerleştirdim. Bana ikinci satırdaki en küçük sayıyı soruyor. Cevap seksen olur. Yani A şıkkıdır. Geldik ikinci soruya. Üçüncü satırdaki en küçük sayı on altı olduğuna göre dördüncü satırdaki sayıların toplamı kaçtır demiş. Arkadaşlar şimdi birinci satır, ikinci satır, üçüncü satır ve dördüncü satır olmak üzere bize kutuları vermişti. Üçüncü satırdaki sayılar dördüncü satırdaki en küçük sayıyla diğer sayıların ikişer ikişer toplamlarından oluşuyordu. Üçüncü satırdaki en küçük sayı on altı ise on altının ardışık iki tek sayının toplamı olması lazım. Bu da yedi ile dokuz. Öyleyse en küçük sayı yedi, diğer sayı dokuz olacak. E bunlar ardışık tek doğal sayılarsa yedi dokuzdan sonra on bir ve on üç gelecek. Bana dördüncü satırdaki sayıların toplamını soruyor. yedi ile on üçü topladım yirmi, dokuz ile on biri topladım yirmi, hepsini topladım kırk olur dördüncü satırdaki sayıların toplamı. Yani cevap B seçeneğidir. Bir başka soru. Üçüncü satırdaki sayıların toplamı on sekiz olduğuna göre birinci satırdaki sayı kaçtır demiş. Hemen çiziyorum. bir, iki, üç ve dört. Dördüncü satır ardışık tek sayılar olacak. A, A artı iki, A artı dört, A artı altı. Üçüncü satır, dördüncü satırdaki en küçük sayı ile diğer sayıların ikişer ikişer toplamı olacak. O halde A ile A artı ikiyi topladım. iki A artı iki oldu. A ile A artı dördü topladım. iki A artı dört oldu. A ile A artı altıyı topladım. iki A artı altı oldu. Şimdi diyor ki üçüncü satırdaki sayıların toplamı on sekiz. Toplayalım. iki, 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 altı A artı iki, dört daha altı, altı daha on iki eşittir on sekizmiş. altı A eşittir on sekizden on iki çıktı altı. Her iki tarafı altıya böldüm. A eşittir bir. Şimdi bakalım neler olacak. Eğer A bir ise iki A artı iki, iki kere bir iki, iki daha dört.
iki, dört daha altı, iki, altı daha sekiz. Üçüncü satırdaki sayıları buldum. İkinci satırdaki sayılar bunların ikişerli çarpımlarının en küçüğü ve en büyüğü. dört ile altıyı çarptım yirmi dört en küçük değer. altı ile sekizi çarptım kırk sekiz en büyük değer. Birinci satırda ikinci satırdaki sayıların farkı kırk sekizden yirmi dördü çıkardım yirmi dört. Yani cevap E seçeneğidir. Şimdi geldik bir başka soruya. Arkadaşlar bir şekil vermiş. Bu şekil üzerine yönlerden bahsetmiş. Necati ve Mahmud'un bu şekil üzerindeki konumlarını vermiş ve bu konumlardan yola çıkarak bazı işlemler yapmamı istiyor. Bakın neler var. Aşağı grafikte Necati'nin ve Mahmud'un bulundukları noktalar verilmiştir. Grafik birim karelerden oluşmaktadır. Necati iki birim kuzeye, Mahmud dört birim doğuya gidiyor. Aralarındaki uzaklık kaç birim olur demiş. Şimdi şekli biraz büyüterek şöyle yazalım. Necati şu anda o koordinat düzlemi üzerinde orijinin bir batısında, yani eksi bir ve orijinin üç kuzeyinde üç. Şu an Necati burada. Mahmut ise tam tersi yönde. Yani bir doğu, üç güney koordinatlarına sahip. Bu da Mahmut. Şimdi arkadaşlar diyor ki Necati iki birim kuzeye giderse, Necati iki birim kuzeye giderse üçten beşe gelmiş olacak. Yani bir batı, beş kuzey koordinatlarında olacak. Mahmut dört birim doğuya giderse, Mahmut zaten bir birim doğudaydı. dört birim daha doğuya giderse beşe gelecek. Yani Mahmut'un yeni koordinatları beş doğu, üç güney olacak. Şimdi çok dikkat edin. Necati ile Mahmut arasındaki uzaklığı bulmak için dik üçgenden yararlanacağım. Bir kere düşey doğrultudaki uzaklık biri beş kuzeyde, diğeri üç güneyde olduğu için sekiz. Yatay uzaklık biri beş doğuda, diğeri bir batıda olduğu için altı. Yani aslında orada bir dik üçgen var. Bu dik üçgenin yatayda altı, düşeyde kenarı sekiz. E ben hipotenüsü bulacağım. Uzaklığı elde etmek için hipotenüsü bulacağım. altı, sekiz, on üçgeni vardır Pisagor'dan. Dolayısıyla uzaklık on birim olur.
İkinci soru. Necati bir seferde bir birim doğuya ve bir birim güneye gidiyor. Ve bu işlemi üç kez tekrarlıyor. E üç kez tekrarlaması demek Necati'nin bir birim doğuyu üç kere tekrarlaması üç doğuya gitmesi demek. Bir birim güneye gitme işlemini üç kere tekrarlaması demek üç doğu, güneye gitmesi demek. Yani ne yapacak Necati? Şu an bulunduğu yerden çiziyorum. Necati bir batıda, üç kuzeydeydi. Necati doğuya birer birer üç kez gittiğinde üç doğuya gitmiş olacak. Doğuya doğru üç gitmesi demek bulunduğu yer bir batıdaydı. bir, iki, üç. iki doğu koordinatında olması demek. Ve bir birim güneye gitme işlemini üç kez tekrarlarsa üç birim güneye gitmiş olacak. Böylece yeni yeri iki doğu koordinatı olacak. Mahmut ne yapmış? Mahmut hangi yöne kaç birim giderse Necati ile aynı noktada olur demiş. Mahmut bir doğu üç güney koordinatındaydı. Necati'nin olduğu yere gitmek istiyorsa bir kere bir doğu koordinatından iki doğu koordinatına gitmesi için bir birim doğuya gitmesi lazım. üç güney koordinatındaydı. Başlangıç noktasına gelmesi için de üç birim kuzeye gitmesi lazım. Yani bir birim doğu, üç birim kuzey olan E seçeneği doğru cevaptır. Geldik sıradaki soru grubuna. Bir birim uzunluğundaki tel çubuklar ve bu tel çubukları birbirine bağlayan mıknatıs kümeler kullanılarak çeşitli geometrik cisimler oluşturuluyor. Bu cisimler en az sayıda tel çubuk kullanılarak oluşturuluyor. Örneğin tabanın iki birim, yüksekliği bir birim olan dikdörtgenler prizması en az sayıda tel çubuk kullanılarak aşağıda verilen şekildeki gibi oluşturuluyor demiş. Arkadaşlar bir birimlik tabanın bir kenarı iki, yüksekliği bir birim olan dikdörtgenler prizması dediğine göre bakın tabanda kenar iki, diğer kenar bir olduğu için burada bir, iki, karşıda da iki, dört. Diğer kenar bir, bir olduğu için beş, altı burada var. altı da yukarıda on iki tel çubuk var. Yan kenarlarda dört tane düşey ayrıt olduğu için dört tel çubuk var. on altı tel çubukla bu işlemi gerçekleştiriyor. Bu cismi elde ediyor. Peki kaç mıknatıs kullanması lazım? bir, iki, üç, dört tane üst köşede, dört tane alt köşede sekiz. iki de ortada yukarıda on, iki de ortada aşağıda on iki mıknatıs küre kullanarak bu şekli oluşturmuş oluyor. Şimdi bakalım bizden istediği ne? Tabanın bir kenarı üç birim, Yüksekliği bir birim olan dikdörtgenler prizması oluşturulursa kaç tane mıknatıs küre kullanılmış olur demiş. Arkadaşlar çiziyorum. Ben bunu çiziyorum. Şimdi dikkat. Eğer taban üç birimse iki ayrı yerden birleştirmek lazım. Aynı şey arka tarafta da geçerli tabii. Ona da dikkat edin. Şimdi bana mıknatıs sayılarını soruyor. Sayalım. Bir kere mıknatıslar köşelerde de olmak zorunda. Ben ön yüzü sayacağım. Ön yüzden de arka yüze geçeceğim. Çünkü simetrik olduğu için ön yüzde kaç tane mıknatıs küre kullandıysam arka tarafta da aynı sayıda mıknatıs küre kullanmış olacağım. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ön yüzde. Demek ki sekiz tane de arka yüzde var. Böylece toplamda on altı tane mıknatıs küre kullanılmış olur. İkinci soru. Tabanının bir kenarın uzunluğu bir, yüksekliği dört birim olan dik kare prizma oluşturuluyor. Kullanılan tel çubukların sayısı kaçtır demiş. Şimdi gene çizim yapacağım. Bakın. Tabanı bir olacak. Kare dik prizma. Yüksekliği dört birim olacak. Tabanı bir birim, yüksekliği dört birim olacak. Bu şu anlama geliyor. Madem yükseklik dört, burada bir, hatta şöyle yapalım. Yüksekliği dört ise bir, iki, üç tane mıknatıs küreden yararlanmamız lazım. bir, iki, üç, dört yüksekliğe sahip olmak için. Aynı şekilde burada da, aynı şekilde arka tarafta da. Tabii ki köşelerde de benzer şekilde mıknatıs küreler olmak zorunda. Şimdi bana kullanılan tel çubukların sayısını sormuş. O halde mıknatıs kürelerin birbirine bağladığı tel çubukları ön yüzde ayrı sayacağım. Aynısı arka yüzde de olacak. Bir de yan kenarlar üzerindeki o ayrıtları sayacağım. Böylece toplam tel çubuk sayısını elde etmiş olacağım. Bakın.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ön yüzde on tane ise on tane de arka yüzde var. yirmi. Peki yanlarda bir, iki, üç, bir de bu tarafta var. dört tane de ayrıt var. Yani tel çubuk var. Topladım. yirmi dört tane tel çubuk kullanılmış olur. Geldik aynı sorunun üçüncü bölümüne. Diyor ki hacmi yirmi yedi birim küp olan bir küp oluşturmak isteniyor. Bunun için kullanılacak olan mıknatıs küre sayısı kaçtır? Şimdi küp yapacağız. Hacmi yirmi yedi olduğuna göre küpün hacim formülünü bilmem lazım. Küpün hacim formülü A küp. A küp yirmi yedi ise yirmi yedi üçün kübü olduğu için küpün bir ayrıt uzunluğu üç olacak. Yani her bir ayrıt üzerinde, her bir ayrıt üzerinde üç tel çubuk kullanılacak. üç tel çubuk kullanılması demek her ayrıtta iki tane mıknatıs kullanılması demek. Tabi köşeleri de dahil edersem ben buna işin seyri değişecek. Bunları çizmeden görmem çok kolay değil arkadaşlar. Şimdi ön yüz, arka yüz ayrı düşüneceğim. Sağ yüz, sol yüz ayrı düşüneceğim. Böylece tüm mıknatıs kürelerin sayılarını elde etmiş olacağım. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane ön yüzde var. on iki ön yüzde varsa on iki de arka yüzde var. yirmi dört. Şimdi yan yüzü sayarken bakın arka ayrıtla ön ayrıtı saydım. Bunları bir daha saymama gerek yok. Sadece neleri sayacağım? Arada kalanları. bir, iki, üç, dört tane burada. dört buradaysa dört de karşı yüzde var. sekiz tane. Topladım. otuz iki tane mıknatıs küre ile bu iş bitmiş olur.